Nefis yemek tariflerinden kereviz yemeği tarifi. Tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağı, doğranmış 2 adet patates, 1 adet kereviz ve 2 adet havucu alarak kavuralım. Doğranmış 1 adet soğanı da ekleyerek kavurmaya devam edelim. Daha sonra kerevizin sap ve yaprak kısımlarını da ince bir şekilde doğrayarak ilave edelim ve karıştıralım. Üzerine geçecek kadar sıcak su ve yeteri kadar tuz ekleyip pişmeye bırakalım. Terbiyesi için 1 yemek kaşığı un, yarım limon suyu, 1 adet yumurta sarısı ve yarım su bardağı sıcak suyu bir kapta karıştıralım. Yemeğimizin üzerine terbiyesini ilave edip karıştırarak 5 dakika daha pişmeye bırakalım. Yemeğimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerini Pinterest, Instagram ve Facebook gibi diğer sosyal medya hesaplarından da takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.